Herkese merhabalar. Bugün de sahura bazlama yapacağız. Annem şimdi hamurunu yoğuruyor.
Mayamı ıslattım. Yarımdan biraz az maya koydum. Unum az olduğu için.
Yanına da kıymalı yumurta yapacağız. Benim en sevdiğim menülerden biri ya kıymalı yumurta. Ondan sonra bazlama, evet.
Bazlama değil mi?
Mesela bazlama bence normal ekmekten daha çok yediriyor.
Hı.
Ay bir de hele sıcak böyle. Valla tereyağı sür.
Ay tereyağını sürüp zeytin peynirle değil mi?
Evet.
Bir bazlama yapan bir anneniz.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Şeyden marketten aldıklarımız şey oluyor ya.
Hı. Yok ya. Onlar ben sevmiyorum.
Tadı değişik oluyor, nasıl oluyorsa. Ben anlamadım.
Ben de yapabiliyorum gerçi bazlama da.
Evet. Öğrettim sana da.
Genellikle annem hamur işini genellikle sen yapıyorsun ama.
Ama şeydi, kekiydi falan da sen yapıyorsun.
Ya tatlı, genellikle ben tatlı yapıyorum.
Evet. Ben şeyleri, böreği falan. Bu sene hiç yapmadım dedik.
Ya fırın yok ki nerede pişireceğiz burada.
Evet, her sene yapıyordum. Evde fırınımız falan vardı da.
Yani hazır börek alırız.
Evet. Tavada pişiririz böyle.
Tavada pişer bence ya.
Aynen. Bim'den al.
Sizce pişer mi şu şey?
Bim'de satılan
Aynen o börekler sizce pişer mi tavada? Biz pişer diye düşündük ama arkalarını çevirsek
ıspanaklı. Vallahi bir şey ne olacak sanki? Bir tava böreği yapıyoruz pişiriyoruz.
bir deneriz ya, ne olacak?
Evet. Dener haber veririz size de. Bekleyin, takipte kalın bizi. Aa, şeyin güzel, onu güzel bak şeyin.
Beğendin mi?
Evet. Artık yapa yapa var ya şey olmuşum ben. Vallahi un güzel, hoşuma gitti. Şeyden güzel o neydi o aldığımız?
Neydi? Dur şeydi hatta mor paketli.
Evet neydi adı bir şeydi de aklıma gelmedi o. Neydi ya?
Benim de gelmedi vallahi ya. Neyse mor paketli bir tane un var. Annem onu hiç sevmiyor.
Adını getiremedim.
Ay şey yapardık. İnce biberimiz olsaydı biber közlerdik yanına bir de bunu.
Varınca biber.
Var mı?
Var.
Acıdır ama ya. Ben şey çiğ de yerim ya. Size közleyeyim isterseniz büyük.
Ben şey yapma, közleyin yiyin işte.
Sen niye közlenmiş biber yemiyorsun?
Ben mi? Ne bileyim canım istemiyor bu ara bir şey.
Hı. Köy biberi var diye biliyordum ben de şey.
Hayır hem onda var.
Diğerleri tatlı değildir bence ya.
Ama acısı da olabilir.
Bazıları aşırı acı çıkıyor onların da.
Vallahi ben o sorarak aldım manavdan da değil diyor da manavcı amca.
Şöyle ben hamurumu topladım. Yeni aldığımız un da çok güzelmiş ama var ya.
Hı.
Oba markanınki. De geçenki neydiyse ben onu beğenmedim. Hamuru sarımtırak baksana ne kadar güzel.
Hı. Böyle ele yapışan bir hamurdu ve 5-10 dakika yoğurdu annem de.
Evet. Elim bir şey yapacak kadar şöyle kaldı hamuru.
Hı.
Kalmadı yani. Baksana yapışmıyor da ele.
Ya bu tür hamurla şekil vermekte zorlanıyorsanız biraz daha kıvamlı yapabilirsiniz ama böyle olunca daha yumuşak oluyor bizce.
Bırakıyor. Kalk olabilir. Evet. Hı hı. Ben böyle daha biraz daha şey yapıyorum da bazen.
Daha cıvık değil mi?
Daha çabuk yapıyorum. O zaman daha yumuşak, daha bir kabarık, daha bir değişik oluyor. Ha, tamam bunu saralım da Fatma Nur. Poşete geçir.
Tamam. Hamurumuz mayalanmış.
Küçük küçük yapacağım.
Evet. Biraz yer mayası aldırıyor annem böyle bezelere ayırıp. Küçük yap ya, bir şey olmaz.
Tavamız küçük yani olur.
Hı.
Ondan da şöyle. Tam şey olmuş, ideal olmuş hamurun şeyi de. Cıvıklığı da.
Miktarı mı? Ha, cıvıklı mı?
Cıvıklığı da miktarı da. 4-5 tane anca olur. 4 büyük bir tane de küçük olur bence bu.
İyi ya, şey olmaz.
Fazla. Olmaz.
Taze taze yaparız, şey olsun.
Yumurtalı kızartırım fazla olursa.
<laughs>
Küçük olsun dedim ama yine de büyük olmuş.
Olsun ya, bir şey olmaz. Sığar zaten ona. Bir yandan da böyle kahvaltılıkları çıkartıyorum.
Atıyorum git gel.
Aa, zor sığdı değil mi?
Aynen büyük olmuş yine de küçük olsun dedim ama. Şöyle de altını da açayım da yavaş yavaş.
Tam pişmeden bir kez çeviriyoruz. O zaman şey daha iyi oluyor. Kızarması falan. Değil mi?
Aynen. İyice kızartmıyorum ben şeylerini. İlk taraf, bu şey ters tarafını kızartıp da tekrar şey yapmıyorum. Biraz kızartıyorum. Sonra normal güzel tarafı kızarıyor.
Yani senin dediğin cidden doğruymuş. Daha iyi oluyor öyle yapınca.
Evet. Şeyler falan da gözlemeler falan da öyle yapıyorum ben.
Hı-hı. Daha güzel kızarıyor bence.
Aynen. Hem de içini yavaş yavaş çekiyor ya.
Hı.
Güzel.
Boşlukla şöyle şuralarda falan boşluk oluşuyor tek tarafı kızartınca.
Aynen.
Oralar böyle pişmemiş gibi kalıyor sonra.
Şey kabarıyor ya.
Evet.
Kabardıkça şey kızarmıyor fazla.
Böyle daha iyi oluyor.
Vallahi çok iyi kabardı ha. Bence tavalarda önemli kabarması için var ya.
Aynen. Tava da çok güzel oluyor ya.
Hı. Vallahi mis gibi oldu ha.
Bir de öbür tarafını şey yapalım, dur biraz kızartayım da.
Hı.
İçini aç, içine bir şeyler doldur ye sandviç gibi.
Ay, değil mi?
<laughs> Aynen. Kıymalı yumurta yapacağız ya, onu doldur ye valla.
Hı. Bazlamalarımız da böyle pişti. Şimdi masayı hazırlayacağız. Kıymalı yumurtamızı pişireceğiz. Sonra da sahur yapacağız. Ertesi günden merhabalar. Biz şimdi uyandık. Biraz evi topladık. Evi süpürdük. Bir de alışveriş yaptık Getir'den. Şimdi evi falan topladığımız için hiç böyle çıkıp da alışverişe gidesimiz de gelmedi. Zaten yarın çıkacağız tekrardan. Güllaç almadım. Güllaç alacağım. Valla ne zamandır canım çekiyor. Bir de annem şey görmüş. Banyo paspası. Bizim bu abimin banyosundaki paspas artık kendinden geçiyor. O yüzden banyo paspası alacağız oraya. Yarın da bir o paspasa bakarız. Güllaç alırız. Dünden de yemeğimiz var iftara. Onları ısıtırız. Dolmamız var. Çorba yok. Çorba yapar mıyız bilmiyorum. Yapmayız gibime de geliyor.
Biraz da geç şey, bir gün önceden kalma bulgur pilav var galiba, yaptıydık ya, ondan yeriz ya.
Evet. Bulgur pilavı var. Dolma var.
Ha. Abin yok nasılsa bugün yine evde.
Öyle salata falan, evet. Aynen. Abim yokken öyle yeni değişik tarifler falan denemiyoruz ya.
Gerçi ha.
Genellikle böyle basit şeyler falan yapıyoruz.
Hmm.
İşte dünden kaldıysa dünden yiyoruz. Bugün de işte dolma yiyeceğiz. Bugün rahatız ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> O yüzden bir tek ev falan topladık zaten, başka da bir şey yapmadık. Annem de böyle Esra Erol izliyor. Arada Didem Arslan izliyor.
Bak başım nazarım değdi kendi kendine.
Biraz başı ağrıyormuş. Vallahi bak bizim kendimize nazarımız değiyor.
Evet.
Bence genellikle insanların kendine nazarı değiyordur.
Geçen gün dedim ya, her sene başım ağrıyordu, bu sene başım ağrımıyor dedim.
Evet. Evet.
2 gündür baş ağrısı çekiyor.
Öyle oluyor. Bize oluyor. Size de oluyor mu mesela? İşte çok iyi geçiyor Ramazan falan dedi mesela. Baş ağrımaya başladı.
Çok fazla güldüğümüzde ben ertesi gün ağlıyorum.
Evet. Ya sen onu kendini şartlıyorsun gibime geliyor.
Yok gerçekten şartlama değil ya. Hayır şartlama değil, oluyor.
Şey var bir de, hiç hastalanmadım bu sene deyince hastalanıyorsun mesela.
Evet.
Bizim alışverişimiz geldi. Şimdi onu göstereceğiz.
Buradan başlayalım.
Evet, marul, dereotu, roka, maydanoz var. Zaten şeylerimiz bitmişti.
Evet.
Böyle muz aldım. Abim elma, portakal çok <laughs> sevmiyormuş.
Evet.
Havucumuz da bitmişti. Havuç da aldık. Salata her gün yapıyoruz. Böyle elma aldım. 1 kilo.
Kırmızı, yeşil elma alıyor muydu?
Yok kırmızı. Sen kırmızı daha çok seviyorsun diye kırmızı aldım.
Ama gerçi kırmızı daha çok seviyorum ben, evet.
Böyle az bir kivi aldım. Kiviler ne güzelmiş, ufak ufak.
Hmm.
Limon aldım. Limon da çok gidiyor bizim evde. Portakal aldım.
Kaç tane?
Hı?
4-5 tane çıkmış yine.
Hı.
Şey, A101'e falan gidince ben 6, 7, 8 tane alıyoruz mesela.
1 kilo aldım da o yüzden.
Ha, benim için fazla oluyor demek ki.
Köy biberi aldık böyle kızartırız falan diye. Mandalina aldım yine.
Ama mandalina çok düşmüş ha.
Salatalık az almıştım da güzel geldi bu sefer ya.
Evet. Ama çok çok bozuluyor, şey yapılıyor, sararıyor işte.
Hı, öyle az az alırız o yüzden. Kapya biber aldım.
2, 3, 4, 2 tane mi?
Bunu da yarım kilo aldım ya. Çok olmasın.
Ha, 2 tane.
Bozulur falan şimdi.
Paketli olunca böyle oluyor ya.
Peynir aldım. Peynirimiz de bitmek üzereydi. Ne, yenmiyordu bir ara. Şimdi de peynir dayanmıyor.
Ama yemeği yemiyoruz özlemişiz peyniri.
Evet.
Ben de bayağı bir şey oldu, özlediydim yani. İpek şey oldu, salça.
Salça. Çamaşır suyu bu da. Bu bayağı ucuzdu.
Hmm, aynen.
Diğerlerinden daha ucuzdu.
Şeyde ben bunu, çamaşır deterjanı da bunu kullanıyorum.
Çayımız bitmişti. Yine çay aldık.
Evet. Şöyle koyayım. Böyle yeşil fasulye ben.
Evet, taze fasulyeyi böyle şeyli bulamadık.
Evet.
Manavlarda falan.
Aynen. Ben böyle konservesini aldık.
Ne zamandır işte taze fasulye alalım diyorduk. Konservesini aldık. İnşallah iyidir bakalım. Normalde konserve falan yemiyoruz çok böyle sebzeleri falan. Ben mısır aldım.
Ya canımız isteyince Ramazan'ın gün ya, o yüzden şimdi.
Evet. Ben mısır aldım.
Evet. Bunu tarçınla seviyorsun.
Tarçınla çörek otu.
Ben de şey karışım yapıyorum, yoğurtla da yiyorum.
Hı.
Şekeri düşürüyor diyorlar, yok ediyor diyorlar.
Gel gel biraz bu tarafa sen orada.
Değişik değişik bir şeyler söylüyorlar.
Böyle gene bizim akşam sefalarımızın <laughs> kuru erik.
Vazgeçtim aynen.
Böyle iki çeşit leblebi aldım.
Biri sarı biri beyaz mı bunu?
Özledik valla. Evet, özledik valla ya leblebi.
Hmm, aynen. Şöyle atayım.
O da karışık meyveydi. Bir deneyelim diye aldım.
Meyve ha.
Ben valla görünce deneyelim diye alıyorum öyle. Bunlar da abim falan yeriz gene üçümüz diye aldım.
Burada evet. Süper.
Geçen de şey almıştım mesela A101'den böyle meyve ne ismi neydi de onu bilmiyorum, şeyde oluyor.
Valla değişik bir şey bilmiyorum ki.
Pestile benziyor tatları. Onların da çok güzeldi mesela.
Hmm. Kuru kayısılarımız var şöyle.
Evet.
Ben çok seviyorum ya. Önceden kuruturken yiyorduk.
Aynen. Ay, evde yaptığının tadı da ayrı oluyor ama.
Evet. Burada da yoğurdumuz var.
Yoğurdumuz var.
Alışverişimiz bu kadardı.
Mutfağa gelmişken şu bulaşıkları kaldırayım da.
İftar menümüzde yine dünden kalan dolma var. Evde pilavımız da varmış biraz. Onu da ısıttık. Salata var, yoğurt var. Bugün böyle yemekleri bitirelim dedik. Yarın yeni yaparız. Herkese hayırlı iftarlar.